İsrail askerlerinin ortasında duran bu cesur kadın, Ramallah valisi Dr. Laila Ghannam, psikoloji alanında doktora derecesine sahip Filistin'in ilk kadın valisi. İşgalci İsrail ülkesi için verdiği emekleri zorbalıkla yok etmeden önce görevini tüm dünyaya örnek olacak bir başarıyla yerine getiriyordu. Halkına büyük bir sevgiyle bağlı olan Doktor Leyla, siyasetçi kimliğinden önce vatansever duruşuyla kendilerini dünyaya terörist olarak anlatan medeni ülkelere gerçek medeniyet nedir göstermek için durmadan çalışıyor, hem sosyal hem de uluslararası projelerle muazzam başarılara imza atıyordu. Ta ki İsrail dünyanın en büyük soykırımını gerçekleştirmek için topraklarını işgal edene kadar. Onu bu fotoğrafta dünyanın en acımasız ordusunun önünde insanlara siper olmuş halde görüyoruz. Çünkü İsrail artık saldırıların şiddetini Filistin'in her bir noktasında en üst seviyeye çıkardı. Geçtiğimiz günlerde İsrail ordusu Ramallah kentine korkunç bir baskın gerçekleştirdi. Şehre aniden saldıran İsrail askerleri evleri bastı, su kuyularına saldırdı, insanların üzerine gaz ve ses bombaları attı. Siviller özellikle hedef alınırken 12 yaşındaki bir çocuk sırtından vuruldu. 71 yaşındaki yaşlı bir adamsa işgalcilerin ateşiyle yaralandı. İsrail şehirleri ordu, köyleri ise fanatik Yahudi yerleşimcilerle birlikte yaşanmaz hale getirme stratejisiyle Filistin'i ateşe veriyor. Bugün sadece uyarmak, kınamak ne yazık ki yaşananlarla alay etmekten başka bir anlama gelmiyor.